Ormanözü köyü eski adlarıyla ifade etmek gerekirse Puhtu Çerkezi ve Şevketiye Köyü olarak bilinirdi. Ilgın'ın sekiz kilometre güneyinde Sultan Dağları'nın uzantısı olan Tavşan Tepe, Kuru Çay, Antike Tepesi arasında bir vadide, Antike Deresi etrafında kurulmuş bir Çerkez köyüdür. Yaklaşık yüz elli yıl kadar önce Kafkasya'dan gelmişlerdir. Güneyde Antike mevkisi ve Soğuk su bölgenin eski bir yerleşim birimi olduğunu gösteren ören yerleridir. Tek katlı, toprak damlı evlerde yaşayan halkın geçim kaynağı, tarım ve hayvancılıktır. Hakhurat torunu Osman Çelik, köyün kurulmasını şu şekilde anlatmaktadır. Hakhurat Ketiğej, bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihlerinde Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra göçe zorlananların arasındaydı. Savaşan taraflar ve arabulucu durumunda olan devletlerin temsilcileri Berlin'de toplanmıştı. Rusya'nın ısrarıyla Balkanlarda oturan Kuzey Kafkasyalıların buradan çıkarılmasına karar verildi. Hakhurat Ketiğej bu defa Anadolu'ya geçti. Yanındakilerle birlikte Konya'nın Ilgın ilçesine bağlı Puhtu köyünü kurdular. Puhtu köyünün adı Ormanözü olarak değiştirildi.
Bu cami en eski cami. Bir tane camimiz var değil mi zaten?
He, tabii.
Ta o zaman yapılmış minare değil mi? Senin çocukluğundan beridir var değil mi bu?
Tabii. Minare mi? yirmi seneden evvel.
Ha, yirmi senedir. Ama cami normal.
Cami, işte eski cami.
Var.
Ama şeylere girecek.
Burası tandır olan yer.
İşte biz burada.
Köyün tandırı, o meşhur Çerkez ekmeğinin yapıldığı tandır.
Tamamdır. He.
Bütün köylü gelip burada mı yapıyor?
Ya herkes buraya geldi. Ekmek pişirecek. Ben pişirip gidiyorum.
Bu şeyler, gözeleri hep dışarıda, hepsi bütün evlerde var aşağı yukarı.
Bu delikler ha.
Birçok evde gördüm bu delikleri.
O delikleri zamanında tavuklar orada yumurta yapıyorlar.
Tavuklar, tavuklar için mi yapıyorlar bunu?
He.
Yani neredeyse ben e, on tane kadar hol.
Havlu ha. Havludaki ta. He.
Hol.
Havludaki tavuklar oraya girerdi, yumurta yaparlar.
Hmm. Tavuk holü.
Ondan kalma.
on tane kadar evde ben gördüm.
He.
Bak yine burada da var. Dedim hep dışarıya yapmışlar camları. Evet. Evet. Ben de oradan mı açayım? Dur, dur, ben açayım.
He. Ağzını açalım mı?
Ben açayım.
He.
Tandır. Evet, çok güzel ya.
Tamam, indir aşağı. He.
Çok güzel. Kempos'ta da vardı böyle bir tandır.
He.
Kempos'ta da gördüm ben böyle bir tandır.
He.
Kempos'ta da vardı. Evet.
Fahrettin Irk amcamız bizlere köy yaşamı ve durumuyla ilgili bilgiler verdi. Fahrettin amca seksen altı yaşında. Hep köyde kalarak, burada toprağını işledi ve ailesinin geçimlerini sağlayarak atalarından kalan kültür ve mirası da korudu. Köyü adımlayarak bizlere, yapılar ve atalarından kalan mirasları gösterdi. Anlatırken o kadar enerji dolu olması, burada atalarının kendisine taşıdığı mirasın ne denli önemli olmasından kaynaklanmaktaydı. Köyünün ve geleceğinin tek bir derdi vardı. O da gençlerin köyde kalıp bu yaşam kültürünün devam ettirememeleriydi. Misafirperverliği ve güler yüzüyle bizleri kızı Fatma ile ağırlamalarından dolayı teşekkür ederim.